Nereye gidersiniz?
Bakalım kim gidecek önce. Arkadaşlar buna çok hızlı koştu ya. Aşırı hızlı koşuyor bunlar. Yetişmem mümkün değil. Yetişmem mümkün değil.
Arkadaşlar arkamızdan arkamızdan
Gene Gülnihal'i yakaladık arkadaşlar. Özüm görüyorsunuz. İlerledi. Allah. Özümü görüyorsunuz. Bayağı ilerledi arkadaşlar Özüm. Bakın hala gidiyor. Biz Gülnihal'le kaldık arkadaşlar. Biz de yavaş yavaş gidiyoruz. Benim ayağımın altına da bir diken giriyor bir çıkıyor.
artık
Çok farklı şeyler oluyor arkadaşlar.
yani burada şeyler arkadaşlar. Bay bay.
Hadi bakalım. Devam. Biraz daha bu tarafları çekiyoruz.
Bir tane çekmediğim spor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Özenç. Bu da benim kanalım. Bugün sizlerle birlikte bir vlog videosu çekeceğiz arkadaşlar. Öncelikle bir parka geldik.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bu parkta
<laughs> Arkadaşlar şuraya göstersin arkadaşlar. Arkadaşlar gül bahçesi Gülnihal'in gülleriyle dolu.
evet.
Evet arkadaşlar gelin başlayalım şuradan.
Evet. <clears throat>
Bu bunu şöyle.
Tabi arkadaşlar sadece bu park değil, diğer parklarda da bir tane de ormanın içinde park var. Ona da gideceğiz arkadaşlar. Bir sürü spor aletlerini deneyeceğiz arkadaşlar.
Evet, evet arkadaşlar şöyle açıyoruz.
Evet.
Bunu bacağımızı açmak için yapıyoruz. Gel Özenç. Bu da bilindik. Şöyle tutuyorsunuz. Şöyle. Öne geri. Bu da şöyle bacak açmak için şöyle. Böyle işte açtım. Gel.
Şimdi ona geçelim.
Buna geçelim. Bu da şöyle. Sonra
Ormandayız. Ormanda yürüyoruz. Ormanlık alanda. Özüm. Selamün aleyküm.
Aleykümselam.
Evet.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz? Bugün ormandayız. <laughs> Neler düşünüyorsunuz?
İlk önce bunları tanıtalım mı?
Yani güzel. Park bulduk. Bir, bir tane park bulduk arkadaşlar.
Burada oynuyorlar. Az ileride de şöyle bir parkımız var sevgili arkadaşlar.
Evet. Evet.
Şöyle.
Arkadaşlar şöyle bacağımızı şöyle açıyoruz.
Tamam. Evet.
Ne kadar açılıyor göstereyim arkadaşlar isterseniz. Şöyle dönüyor direkt.
Tamam.
Bayağı açılıyor.
Evet.
Gelin diğer hareketimize geçelim.
Tamam, diğerine geçelim.
Ben
O da bacak kasları gelişmesi için.
şöyle böyle öne geri öne şöyle yapmak için.
Yani bacağımızı şöyle açmak için.
Evet. Hemen diğerine geçelim isterseniz.
Şöyle. Evet. Gel.
Hemen diğer aşamaya geçelim.
Burada bisiklet sürmek için.
Burada şöyle yapıyoruz. Yürüyormuş gibi, koşuyormuş gibi şöyle.
Tamam.
Değişelim o zaman.
Sonra şöyle
Evet. Değişin bakalım. Değişin, değişin.
burada da böyle bisiklet sürüyoruz.
Değişin.
Şöyle dengede de durabiliyoruz.
Evet. Günyacığım senin boyun yetmiyor. Hiç ona gerek yok.
Şuna geçelim.
Hiç gerek yok. Diğerine geçelim.
Bunun yeri az acıtıyor.
Arkadaşlar bunun oturma yerini kırmışlar. Küçüksen aşağı, orta boysan ortaya ve büyüksen böyle.
Şuraya yani nereye istersen yaparsın.
Burada da şu baldırlarımızı çalıştırmak için.
Böyle şuralara.
Evet.
Şöyle. Diğerine geçelim de.
Diğerine geçelim hızlı bir şekilde.
Burada da belimizi esnetmek için.
Bir mesela şöyle.
Sağ sol hareketi yapıyoruz burada.
Böyle.
Evet. Diğerine geçelim.
Allah!
Son aletimiz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben göstereyim.
E,
Şurada şöyle de çalışabilirsin.
Siniz takla atarak.
Karın kası.
böyle de takla atıyorsunuz arkadaşlar.
Burası da küçük.
Burada da
Onu da Günya göstersin bize.
nasıl yapacağını biliyor musun?
Biliyorum. Şöyle. Ayağımızı şöyle alıyoruz. Şöyle.
Hayır.
Böyle.
Çekil.
Tamam. Özüm göstersin doğrusunu.
Arkadaşlar geriye doğru değil aslında. Şöyle doğru koydu ama ayaklarını aşağıda şöyle kaldıracağız. Güç çalışacağız. Ya da şöyle ellerimizi sıkacağız. Bazıları da şöyle de olabilir.
Evet.
Öyle de yapın. Burası da küçüğü arkadaşlar.
Evet. Bu da küçüğü arkadaşlar.
Burada takla da atılabiliyor arkadaşlar.
Bir şöyle şöyle de arkadaşlar göster.
Dediğim gibi böyle inip kalkabiliyor.
Böyle.
Şöyle demek istedi.
Bir de ben deneyeceğim arkadaşlar bunu.
Ya da şöyle.
Evet, bir de ben bunu deneyeceğim arkadaşlar.
Gerçekten.
Şimdi arkadaşlar böyle çıkıyoruz.
Özen çok uzun, kamerasını az alabiliyor. Şöyle geçeyim.
Şöyle düşmemek kaydıyla tabii ki de.
Şöyle. Bakın. <laughs> Özen cidden çok iyi yapıyorsun.
Ben bu kadar yapıyorum arkadaşlar.
Boyu uzun olduğu için pek yapamıyor ya.
Evet. Tabii ki de.
Boyu kısa olsaydı yapardım.
Evet.
Bırakalım onları canım.
Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar gezmemiz bitti burayı. Şimdi buraları gezeceğiz.
Şimdi orman ormanı gezeceğiz arkadaşlar.
Bırakalım onları canım. Arkadaşlar
Ormanı.
Konuşan sen mi ben mi?
büyük Özen şuradaki şey var ya, oraya kadar gideceğiz. Böyle ormanlar, ağaçlar falan var.
Bakın.
Ana serçeye bak.
Bakın arkadaşlar serçe.
Bırakalım onları.
Bakın uçuyor arkadaşlar.
Konuşalım sen mi?
Bir versene.
Bakın burada bir tane tüy var arkadaşlar. Kuş tüyü.
Bir versene.
Kuş tüyümüz var.
Bırak.
Evet.
Arkadaşlar burada ağaçlar var. Eskiden burası böyle yürüyüş yeriydi. O yüzden böyle kaldırımlar var.
Evet, şimdi devam.
Buraları çamur.
Belki bir şey buluruz.
Arkadaşlar burada bu arada mangal falan da
Evet.
Evet.
yapılıyor.
Eğer onu da istiyorsanız, tabi burada değil ama bahçede falan yakarız.
O yüzden böyle arkadaşlar
Eğer onun da videosunu istiyorsanız.
arkadaşlar böyle o yüzden bu kadar ağaç var, toprak var, taş var, odun var.
Çekebilirsek çekeceğiz arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz ormandayız. Bol ağaç.
O yüzden böyle bu kadar taş, ağaç şey var.
Evet. Şu yoldan yürüyelim bari.
Burada oturma yerleri de var.
Burada biri mangal yapmış, kemik var.
Şu yoldan yürüyelim.
Arkadaşlar burada bazı kötü kalpli insanlar içki içip cam şişelerini kırıp kuşlar yuvasına da koyabiliyor.
Evet, bir sürü çöp atmışlar arkadaşlar. Arkadaşlar insanlar çok çöp atmış ya. Az duamızı koruyalım. Evet, şurada basketbol sahası var, oraya gidelim istersen Özenç'cığım.
Ayaklarıma çöpler giriyor.
Oraya mı gidelim? Bu arada ben yerde bir kozalak gördüm.
Evet arkadaşlar, her yerde var.
Bak bir günde kozalak toplama yarışması yapabiliriz.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Mis. Şunları bir dakika gitti. Şuralarında bazılarından şey çıkıyor.
Ne?
Fındık falan. Daha yeni çıktı.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Günliyel'in dediği gibi şu basketbol sahasını da bir gösterelim sizlere arkadaşlar.
Hmm. Gelin arkadaşlar.
Elim çam sakızı oldu. Arkadaşlar.
Tamam gel Özüm gel.
Çam sakızı oldu.
Arkadaşlar niye buralarda çok şey var derseniz yakınımızda çok okul var. Şurasına çok yakın.
Şurada bir çukur var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar böyle.
İnanılmaz bir çukur.
Arkadaşlar
Burası büyük ihtimal havuzdu arkadaşlar.
bence de.
Bence büyük ihtimalle havuzdu.
İnelim.
Şimdi içine girmeyelim.
Arkadaşlar şöyle şöyle taş dolu. Hayır gel gel.
Hatta şöyle çekeyim size.
Gel Özel.
Şöyle.
Arkadaşlar böyle.
Arkadaşlar içine girmemiz için.
İnelim mi? <laughs> İnmeyelim dedim ama.
Arkadaşlar şöyle bir şey var şöyle. Çöp atmışlar. Kesinlikle burada çok e, kesinlikle burada mangal yapmışlar. Çöpler, odunlar filan şeyler koyulmuş. Çok o şeyler var.
Bence geri dönelim.
Tamam, şu bir potaya bir bakalım.
Arkadaşlar.
O zaman hızlı.
Hadi bakalım. Dikkatli çıkın.
Gelin arkadaşlar.
Dikkat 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 dikkat.
Arkadaşlar bunlar okul şeyi. O yüzden bu kadar şey var ormanda.
Evet, basketbolu gördünüz arkadaşlar.
Şöyle potanın içine girmemize.
Arkadaşlar futbol sahası da var.
Girebilirsek gireceğiz arkadaşlar.
Evet.
Giremezsek dıştan göstereceğiz.
Arkadaşlar şurayı görüyor musunuz? Özen şurada. Bak görüyor musunuz?
Şimdi her şeyi net görmenizi rica ediyorum arkadaşlar.
Görüyor musunuz? Şurayı. Şurayı gördün mü? Arkadaşlar orada kule gibi bir şey var taşlardan oluşan. Oraya da gidelim.
Önce şu sağa bir bakmamız.
Bence onun içine girilmez.
Durun bakalım.
Evet arkadaşlar. Böyle basketbol.
Girebildiğimiz gibi gireceğiz arkadaşlar. Eğer girilebiliyorsa. Şimdi bakacağız arkadaşlar. Geldik potaya.
Evet arkadaşlar.
Basketbol ve futbol, voleybol oynayanlar da var.
Yürü. Yani her şey oynayabilirsiniz topla.
Arkadaşlar şurada da bir parkımız var.
Evet.
Evet, şu ileride de bir park var. Orayı da deneriz.
Burası üçlü bir, üç tane olan bir park.
Sıkıntı yok.
Burada arkadaşlar üç tane park var. Bir tane basketbol şeyi var. Mesela öyle.
Aa,
Ne oldu?
İleride
Hadi.
ayağıma bir şey bak.
ileride arkadaşlar ileride gördüğümüz parkta hem spor aletleri hem de oyuncak var.
Arkadaşlar şurada tabelada sola gittiğimizde taş köşk varmış. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar köpek çok tatlı duruyor.
Durun bakalım.
Değil mi? Potaya girebilir miyiz şuradan? Evet girebiliriz potaya.
Arkadaşlar ben size hareketleri göstereceğim.
Durun bakalım.
Gelin arkadaşlar koş koş koş.
Evet. Şimdi burada da bir aletler var arkadaşlar. Burayı da deneyelim.
Şuradan başlayalım.
Şöyle göstereyim size.
Mesela öyle
Evet, bunu yapın bakalım.
Arkadaşlar.
Şuraya ayaklarımızı koyuyoruz. Şöyle.
Evet, ormanda spor yapıyoruz arkadaşlar.
Benim terliğimi şöyle koyuyoruz.
<laughs>
Böyle. Hani arkadaşlar sınav çekiyoruz ya şöyle. Onun gibi. Ne kesin şey. Evet. Hoppa. Neyse yeter.
Tamam. Diğerine geçelim. Buna geçelim arkadaşlar.
Diğerinde de
Sallanıyorsun.
on
Kırık. Bir dakika, kırık.
Kırık mı o?
Evet.
Veya geçelim, geçelim. Kırıksa, kırıksa geçelim, geçelim.
Şurada
şöyle yapıyor.
Tamam, geçtik.
dönebiliyoruz.
Evet, bunda da bunda.
Şurada da inme çıkma var. Ama bir tanesi maalesef ki
Evet. Bu da kırık. Bunu da geç.
Bunda.
Buralar kırık arkadaşlar.
şurada.
Şimdi buna geçelim.
Arkadaşlar bunda da arkadaşlar az önce gördükleriniz aynısı ama bunlarda şöyle farklı.
Şöyle.
Burada da kol.
Evet. Bak. Hadi çevir bakayım.
Aslında hayır, hayır, bunda kol çalışılmıyor.
Böyle bileklerini çevirmek için bu.
Aa, hayır. Hayır. Hayır.
Bakar mısın?
Yanlış. Evet arkadaşlar, bu da
Evet, şu şunu deneyeyim. Şu bisikleti deneyeyim bakalım.
şu da şu.
Arkadaşlar bu da
Bu bayağı küçük bir bisiklet.
kırık ama.
O da mı kırık?
Evet, küçükler için yapılmış.
Şöyle.
Aa, ayağıma kum kaçtı.
Tamam, güzel.
Arkadaşlar ablaların yaptığını görüyorsunuz olmuş. Hayır.
Şimdi gelelim şu tatlırvalliye.
Şurada ben bir otururum.
Mesela şöyle.
Böyle bacak bacak üstüne atarım.
Ben de şöyle terli.
Alırım cipsimi yerim.
Evet.
Ben şöyle arkadaşlar terliğimi çıkartırım. Oo, it yanında <laughs> içecek.
Hadi bakalım, devam.
Arkadaşlar burada bir taksivalimiz var.
Geçeyim.
Şöyle.
Hadi bunu da deneyeyim bakalım tatlırvalliyi de.
Geç, onu oku.
Şöyle. Çok yüksek, beni indir.
Gelin. Gelin gelin gelin. Şurada bir salıncağımız var. Arkadaşlar burada da farklı. Şöyle salıncağımız. Evet. Arkadaşlar bunda da ben sallanıyorum. Burada böyle arkadaşlar. Böyle. Allah'ım bir
Evet. <clears throat>
Arkadaşlar çok hızlandı bu.
Özüm.
Ben inemiyorum.
Yavaş, biraz yavaş.
Neresi
Bakalım kim gidecek önce.
Ormandayız. Ormanda yürüyoruz. Ormanlık alanda. Özüm.
Arkadaşlar buna çok hızlı koştu ya.
Selamün aleyküm.
Aşırı hızlı koşuyor bunlar.
Evet.
Yetişmem mümkün değil.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz? Bugün ormandayız.
Yetişmem mümkün değil.
<laughs> Neler düşünüyorsunuz?
Arkadaşlar
Gene Günniyal'i yakaladık arkadaşlar.
güzel. Park bulduk. Arkamızda bir tane park bulduk arkadaşlar.
Özüm görüyorsunuz.
Burada oynuyorlar.
İlerledi.
Arkadaşlar şöyle
O da bacak kasları gelişmesi.
şöyle böyle öne geri öne.
Allah.
Yani bacağımızı şöyle şöyle açmak.
Özümü görüyorsunuz. Bayağı ilerledi arkadaşlar Özüm.
Evet.
Bakın diğerine geçelim isterseniz.
Hemen hala gidiyor.
Burada
Biz Günniyal'le kaldık arkadaşlar.
Hemen diğer aşamaya geçelim.
burada
Biz de yavaş yavaş gidiyoruz.
İzlediğiniz için kanalımıza abone olmayı,
Abone olmayı,
Benim
like atmayı,
like atmayı ve bildirimleri açmayı
ayağımın altına da bir
bildirimleri
unutmayın.
diken giriyor. Bir
Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.
hepiniz yürüyormuş gibi koşuyormuş. Bay bay.